İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Moraller bozuk. Biraz önce sona eren karşılaşmada Antalyaspor Samsunspor'u 2-1 ile geçti. Aslında kendi açısından çok mühim olan bir karşılaşmayı sürpriz bir şekilde kazandı diyebiliriz. Yani Samsunspor'daki bu düşüşün devam etmesi gerçekten ilginç. Son haftalarda oynadığı maçlarda çok zorlanıyor. Bugün de bilhassa maçın ilk yarısında çok kötü bir futbol. Yani teknik direktör Thomas Hoca'nın da biraz formsuz olduğunu görüyorum. Yani oyun anlayışında normalde iki ön libero'yla oynarken bu karşılaşmaya 4-1-4-1 dediğimiz sistemle Bennacer'i tek bırakarak, ki geçen hafta da onun küçük de bir sakatlığı vardı ve onun da nüksettiğini gördük oyunun başında. O sakatlıktan sonra oyuna Bennacer'in yerine bir stoper olarak Yunus Emre'yi 6 numara pozisyonuna koyması bana çok enteresan geldi. Yani orada yedek kulübesinde Niçan ve Tait gibi oyuncular, direkt orta saha orijinli oyuncular varken Yunus Emre tercihi gerçekten çok ilginçti. Ve o Yunus Emre'yi oyunun sonlarında tekrar oyundan çıkartmak zorunda kaldı. İşte kadro seçimi, oyun anlayışı, saha yerleşimindeki Thomas Hoca'nın son haftalarda yaptığı hatalara bir yenisinin daha eklendi. Bana göre bu maç Thomas Hoca ile birlikte kaleci Okan, Dimatta ve Muya'ya yazar diye düşünüyorum. Yani bunu niye söylüyorum? Tabii Thomas Hoca takımla çalışan, bütün hafta takımın durumunu bilen kim? Maç sonrası konuşmasında orada hak verebilirim. Tabii Celil gibi önemli bir orta saha oyuncusunun sakatlığından bahsetti. İşte Bola'nın sakatlığından bahsetti ki bu iki oyuncu da ilk 11'de oynayabilecek kapasitede, iyi durumda oyuncular. Onların olmamasının etkisinden bahsetti. Kadro darlığından bahsetti. Bunlar başarılıyken de vardı ama. Yani kazandığın zaman da kadro vardı. Ben onu çok bir mazeret olarak görmüyorum. Bence Thomas Hoca önce kendini bir şöyle tartıp nerede ben hata yaptım, neleri düzeltmem gerekir Sorularının cevabını mutlaka aramalı. Bu üç oyuncuya neden yazar dedim bu karşılaşma. Yani kaleci Okan kurtardığı 2-3 pozisyon var. Kabul ediyorum. Ama yediği ikinci gol, yani Okan klasında bir kaleciye maçın oyun üstünlüğünü almış dakikalarda ki Samsunspor maçı kazanmak üzereydi o golü yediği zaman. Yani Okan gibi beğendiğimiz, iyi oynayan bir kalecinin bu tür hata yapması maçın kaybedilmesindeki etkenlerdendi. Muya, yani öyle bir pozisyon var ki bomboş kaleciyle karşı karşıya ve yanında Marius topu bana ver golü ben atayım dercesine yalvarıyor ve Muya orada, yani maçın bence kırılma anlarından biri, topu kaleye vuruyor ve golü atamıyor. O pozisyonlarda golü atarsan hiç kimse bir şey sana söylemez ama o gol olmazsa ihale tamamen sana kalır ve Muya bence maçın kırılma anlarında giden maçın sorumlularından biriydi ve Dimatta, yani oyuna son dakikalarda girmiş bir oyuncu iki net pozisyondan faydalanamadı. Yani iki net pozisyondan faydalanamadı. Hadi ilki biraz mesafeliydi, dribling yaptı, vurdu. Fakat son dakikalardaki pozisyonda o topu tekrar Marius'a ver desen vermez. Hiçbir anlamı yokken topu Marius'a vermeye çalıştı ve top da Marius'un arkasında kaldı. Yani 3'e 0 dediğimiz bir pozisyonda Samsunspor takımı Dimatta sayesinde mutlak golü kaçırdı. Yani bence bu karşılaşmaya çok yazık oldu. Bilhassa ikinci yarı çok rahat Samsunspor'un lehine bitirebilecek bir karşılaşmadan Samsunspor sahadan puansız ayrıldı. Üzücü olan tarafı bu bana göre. Tabii yumuşak orta alandan bahsettik. İşte Bennacer tek, o çıktıktan sonra Yunus Emre tek, Muya kanatlarda Muya, Kingsley, ortada Emre ile Holse yan yana. Orada rakip bilhassa ilk yarı o alanı çok kullandı. İkinci devre bence daha doğru değişikliklerle Tayyip'i alıp yani Tayyip'i alınca Yunus Emre bile düzeldi orta alanda. Çünkü yanındaki oynayan orta saha oyuncusunun mücadele gücünün yüksek olması orada Yunus Emre'nin teknik beceri zaafının göze batmamasını sağladı. Tabii ondan sonra da işte bir kanatı Emre'ye, bir kanadı Muya'ya teslim etti. Muya ikinci yarı bence kötü oynamadı.
Ya kazanılacak bir maç inanılmaz bir şekilde bence Antalyaspor'a hediye edildi diyeceğim. Zeki Yavru'nun golünden de bahsedelim. Attığı Ronaldo vari gol gerçekten çok klas bir gol attı. Yani herkesin düşünebileceği bir vuruş değildi o. Anca böyle tecrübesi yüksek, duran top kabiliyeti olan futbolcuların yapabileceği bir goldü ve bunu Zeki'nin gerçekleştirdiğini görürüz. Bu mağlubiyet çok şey ifade ediyor. Yani üçüncülüğün müthiş şekilde tehlikeye girdiğini görüyoruz. İki maç eksiği olan Beşiktaş 47 puanla senin 4 puan gerinde. İşte pazartesi günü bir Kasımpaşa maçı var. O zorlu geçebilecek bir maç ama böyle avantajları yakaladı mı büyük takımlar zorlu maçlar kolaylaşır. Yani ben Kasımpaşa'nın Beşiktaş'ı zorlayabileceğini tahmin ediyorum ama sen bu mağlubiyetle rakibinin de moral motivasyonunu yükselttin. Ya o maça daha başka gözle hazırlanmasını sağladın. Çünkü bir kupa maçı yorgunluğu, bir moral bozukluğu varken bir anda Samsunspor'un kaybını gören Beşiktaş taraftarı, oyuncusu, yöneticisi, teknik heyeti bu maçı bence daha farklı bir pozisyona soktu ve Beşiktaş takımı Kasımpaşa'nın daha avantajlı olabileceği bir maçta bence bir adım öne geçti. Ama tabii Kasımpaşa takımı da iyi bir takım. Oranın ne olacağı belli olmaz. Üçüncülük gerçekten tehlikeye girdi. Zorlu maçlar var. İşte önümüzdeki hafta Galatasaray'la oynayacağı bir maç var. Yani Samsunspor takımı ben geçen programda o yeri kaptırmaması gerekir diye bir söz etmiştim. Gerçekten o yeri büyük takımlardan biri kaparsa inanın oradan tekrar onu aşağı çekmek çok zor olur. Ama Samsunspor geldiğimiz günde bu önemli maçı kaybedince böyle bir tehlikeyle de karşı karşıya kaldı. Hatta şimdi şurada sıralamaya bakıyorum. 44 puanlı Eyüp, 42 puanlı Başakşehir'in bile Samsunspor'a yetişme imkanı doğdu. Onlar bile ümitlendi. Hatta aşağıdan gelen Göztepe bile acaba sorusunu sormaya başladı. Yani o kadar kritik bir karşılaşma kaybetti Samsunspor takımı. Yani ilk yarı oyunun çok kötü olduğunu söyledim. Ele gelmiş oyunu kaybetti. Yani maç Samsunspor'a gelmişti.
Yani orada sadece büyük bir bireysel hata olursa maç giderdi ve o bireysel hatayı kaleci Okan yaptı. Maçı kaybetti. Tabii işte Eyüp'ün 44 puanından bahsettik. Önümüzdeki haftalarda Eyüp'le de karşılaşacak Samsunspor. O maç daha kritik bir hale de gelebilir. Ama Samsunspor buralara iyi futbol oynayarak, iyi neticeler alarak, yardımlaşarak, mücadele ederek geldi. Bu tür maçlar olur diye düşünüyorum ben. Yani sezon içerisinde bu tür inişli çıkışlı grafikler olur ama iniş periyodu biraz uzun sürdü. İşte iç sahada kaybedilen iki maç, işte bu hafta Antalya'ya kaybettiği 3 puan. Bunlar ileride çok aranacak puanlar. Her şey bitmiş değil. Yani bir anda tabii Samsunspor oyuncuları, tecrübeli oyuncular, teknik direktörü tecrübeli teknik direktör bir anda bir refleks verebilir ama mutlaka acil tedbirler almalı. Eski günlere dönmek için neler yapabileceğinin sorusunu mutlaka hafta içinde teknik direktör ve oyuncular birbirlerine sormalı diye düşünüyorum. Spor takımı yani bu ligin bence zayıf takımlarından biri. Harika bir ilk gol attılar yalnız hazırlanış açısından ama tabii o hazırlanışı da Samsun orta sahasının yumuşaklığı sağladı. Onlar için de sürpriz oldu. Gerçekten onlar için de sürpriz oldu. İşte Gayiş diye bir golcüleri var. 3-4 haftadır rakip oyuncuların hatalarından faydalanıyor. Gene kalecinin hatasından faydalanıp golü attı. Bu maç bence Antalyaspor'u ligde bırakmıştır ama Antalyaspor'un uzun vadede çok da iyi işler yapabileceği gözükmüyor. Onu oynadığı oyundan görüyoruz. Maç içerisinde Samsunsporlu oyuncuları değerlendirirsek 10 üzerinden bir yıldızlama yapacağım bu karşılaşmada oyunculara. Okan aslında 2-3 tane çok kritik kurtarışı var. 7'yi 8'e yükselebilecek pozisyondayken bana göre 4'e düştü. Okan'ın o yediği gol 3 puana, 2, en azından 1 puana mal oldu ve oradan notunu ben 4'e düşürdüm. Zeki eski formunda değil, mücadele etmeye çalışıyor ama attığı Ronaldo vari golün hatırına Zeki'ye bu maçta 6 verdim. Şatka sakatlıktan döndü. Zaman zaman öne çıkıp hatta maç içerisinde çok tehlikeli bir şutu da var. Yani Van Dongören'le bence ligin en iyi tandem ikililerinden biri. Yani 3'e 5'e girer ligdeki tandem ikililerinde. Şatka sakatlıktan kötü dönmedi. 6. Van Dongeren de elinden gelen mücadeleyi yaptı. Kanatlardan gelen ortalara iyi müdahaleler yaptı. Hava toplarında başarılıydı. Van Dongeren de benden 6 aldı. Soner Gönül, yani bu takımda her zaman oynayıp oynamayacağı tartışılan bir oyuncu. Ama Bola'nın yokluğunda da tek alternatif olarak gözüküyor. Bir şeyler yapmaya çalıştı ama çok da yeterli gözükmüyor. Yani Samsun takımı açısından Soner'e çok da kötü oynadığını söyleyemem. Soner'e 5 verdim. Benasser geçen haftadan bir sinyal vermişti aslında. Geçen hafta bir son dakikalarda adalesini tuttu. İşte dizinde bir problem oluşmuştu. Bu maçın da henüz 4. 5. dakikasında bir sakatlık yaşayarak oyundan çıktı. Ona bir soru işareti vermek zorundayız. Çünkü olumlu olumsuz hiçbir katkısı olmadı. Onun yerine giren Yunus Emre tabii stoper orijinli bir oyuncu. Oynayana değil oynatana bakacaksın. Onun da suçu değil. Hoca ne görev verdiyse yapmaya çalışıyor. Yani orada belki teknik kapasitesi daha yüksek Satka'yı öne çekip Yunus Emre'yi arkaya alsaydı daha mantıklı bir iş yapmış olabilirdi diye düşünüyorum. Orada bir sübap olarak bir oyuncu kullanan teknik direktörün, ama tabii oyuncuları tanıyan kendisi. Yunus Emre'nin oyununa ben 3 verdim. Kinsey sağ kanatta oynadı. Varlığıyla yokluğu belli değildi. Maç boyunca hiçbir şey yapmadı. Antrenör de zaten oyuncuyu devre arası oyundan çıkarttı. Kinsey'e de 3 verdim. Tait iyi bir oyuncu ama moral oyuncusu. Tait moralle oynayabilecek bir oyuncu. Yani orada şimdi ben oyuncu olsam orta saha orijinli bir oyuncuyum. 6 numara sakatlanıyor. Bir orta saha oyuncusunun oyuna girmesi lazım ve oyuna stoper giriyor. Bu oyuncuyu moralman düşürür. Tait için söylüyorum. Bu söylediğim şeyi Niçam için de söyleyebilirim. Yani orta saha oyuncusu oyuna girmek üzereyken bir stoperin oyuna girmesi bence oyuncularda bir moral motivasyon bozukluğu yapar. Tait'e 5 verdim. Holse çok da etkili işler yapamadı. İkinci yarı toparladı ama yeterli olmadı. Çok da pozisyonun içinde değildi. Holse'ye de 5 verdim. Muyo'dan bahsettik. Aslında kötü değildi. İkinci yarı iyi toplar taşıdı ama o kırılma anında vermediği pas onun notunu 3'e düşürdü. Tabii Emre de çok etkili değildi. Bir form düşüklüğü yaşıyor. Emre de ne bir şut atabildi ne bir orta açabildi. Emre'ye 4 verdim. Sonradan oyuna giren Niçam çok az oynadı. Soru işareti aldı benden ve Dimatta. Yani az oynadığının soru işaretini alırken performansın soru işaretini aldı. Ben 0 verdim. Yani ya bu olacak iş değil. Dimatta gibi bir oyuncu burada bu kırılma anında bu hatayı nasıl yapabiliyor? Maalesef giden puanın en önemli sebeplerinden biri. Ve Marius 9 numarada çok etkisiz bir futbol oynadı.
Ve ne pozisyona girebildi ne de arkadaşlarına servis hazırlayabildi. Benim oyunculara verdiğim notlar bunlar. Tabii siz seyredenler de gereken notları verebilirsiniz. Tabii bir futbol akşamının daha sonuna geldik. Yani tabii benim de moralim bozuldu. Şimdi bir cumartesi gecesi evde otururken Samsun maçını seyrederken Akın Hoca bizi görevlendirilmiş, yorum yapacağız derken Samsunspor'un kaybetmesi bizde de bir moral bozukluğu yaratıyor. Ama Samsunspor bunların üstesinden gelebilecek bir takım, gelebilecek bir camia. Bu seneyi en iyi yerde bitirerek sezonu bitirip atlatmalı ve ondan sonra işte transfer yasağının bitmesiyle gerçek Samsunspor'un önümüzdeki yıl ben ortaya çıkacağını düşünüyorum. Buradan bizi seyreden bütün spor severlere bir İstanbul akşamından selamlar, sevgiler diliyorum.